Hani ben hep söylüyordum ya, akıllı karta geçeceğiz yine. Türkiye'de kanun değişikliği yaptırdık neredeyse, yapıldı. PTT ile anlaştık. Akıllı kart yakında şöyle bir ay içerisinde herhalde o halk otobüslerinde başlar.
Sadece onlardan başlar.
Yani bir ay içerisinde, bir iki ay içerisinde inşallah hem Trabzon otobüsünde hem o 6 tane halk otobüsünde ve koyabilirsek o daha yani yukarı mahallelere çıkan 12 tane midir? 12 tane otobüslerde onlar da kartı ve taksi dolmuşlara kartı o akıllı kart meselesini koyacağız. Daha sonra da bütün asıl minibüslere konulacak, adım adım gidiliyor. O 65 yaş üstünü o zaman biz tolere edebileceğiz. Yani adam ya da öğrenciye ben jest yapacaksam kartı satarken ben satacağım kartı. Orada jestimi yapacağım. Devam edecekler. Bazen belki belediye toplamda minibüsçüyü rahatsız etmemek için onun zammını verirken bir kısmını kendi sübvanse edecek, kartı vatandaşa biraz daha uygundan verecek gibi. Ama akıllı kart artık netleşti. Biz anlaşmamızı yaptık. Bütün hepsine ulaşmış olacak.